Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan bu ayı da diplomasi trafiğini yoğunlaştırarak geçirdi. Son on üç günde beş ülkede beş uluslararası zirveye katılan Erdoğan, devlet ve hükümet başkanlarıyla görüştü. Başkan Erdoğan'ın programı beş altı Kasım'da Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Türk Devletleri Teşkilatı on birinci zirvesiyle başladı. Bişkek'teki temaslarının ardından altı yedi Kasım'da Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen beşinci Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesine katıldı. Erdoğan programının içerisine bir günde iki ülke ziyareti de ekledi. on bir Kasım'da Suudi Arabistan'da İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği Olağanüstü Ortak Zirvesi'nde konuşan Erdoğan, aynı günün akşamı iki bin yirmi dört Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi yirmi dokuzuncu Taraflar Konferansı'na katılmak için Azerbaycan'a geçti. on sekiz on dokuz Kasım tarihlerinde Brezilya'nın başkenti Rio'ya uçan Erdoğan, burada da G yirmi on dokuzuncu Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne katılarak konuşma yaptı. Başkan Erdoğan, iki bin yirmi dört yılı bitmeden Aralık ayı içerisinde ise önce Birleşik Arap Emirlikleri'ni ardından da Mısır'ı ziyaret edecek.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, televizyon ve gazetelerin Ankara temsilcileriyle bir araya geldi. Rusya-Ukrayna savaşında bir nükleer risk olup olmadığını değerlendirdi.
Burada nükleer bir risk var mı? Açıkçası nükleer adı konuşulmaya başlandığı andan itibaren nükleer risk oluşur. Sayın Putin şunu söylüyor: siz benim topraklarımın içerisinde benim tolere edebileceğimden daha fazla füze ve saldırı yaparsanız benim bunu durdurmamın yolu elimdeki araçlarla olmuyorsa diğer bir üst aracı kullanırım. Bunu açıktan söylüyor. Bu bir şaka değil.
Dışişleri Bakanı Fidan, gerilimin her geçen gün tırmandığına vurgu yaptı. Savaşın küreselleşme riskine dikkat çekti.
Tabii Batılıların en çok endişe ettikleri konulardan biri de Rusların bu kadar asker karşılığında Kuzey Kore'ye ne verdikleri veya verecekleri konusu. Eğer Kore Yarımadası'ndaki mevcut dengeyi bozacak ve oyun değiştirici bir hamle yapılmış olursa bu sefer Amerika ve Batılılar için yeni bir cephe daha açılmış olacak. Bu illa sıcak savaşın olduğu bir cephe olmasa da sıcak savaşa hazır olmayı gerektirecek.
Bakan Fidan, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararını da yorumladı.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Netanyahu ve Galant hakkında tutuklama kararı çıkarması tarihi bir hadise. Bu son derece değerli bir karar. Belli başlı ülkelerin bu kararı uygulayacaklarını söylemesi de önemli bir gelişme. Artık herkes aynı noktaya geldi. Derhal ateşkes olsun, insani yardımlar başlasın ve iki devletli çözüm.
Dışişleri Bakanı, Filistin'de iki milyon insanı açlıktan kurtarmak için mutlaka uluslararası bir inisiyatif başlatılması gerektiğini de ifade etti.
Bakan Fidan, Trump döneminde A B D'nin olası Rusya stratejisini de değerlendirdi.
A B D, Suriye'de Y P G P K K ile işbirliği yaptığı sürece Türkiye ile ilgili stratejik sorun alanı devam edecektir. Bölgede DAEŞ'le mücadele etmek için Amerika'nın bir başka terör örgütüyle iş tutması yanlış. Buna gerek de yok ama Amerikalıların yanlışta ısrarları tabii ki ayrı bir konu.
Bakan Fidan, Erdoğan-Esad görüşmesi hakkında da konuştu. Cumhurbaşkanımızın önemli bir teklifi oldu diyen Fidan, ancak Suriye tarafı özellikle şu süreç içerisinde belli konuları çok fazla değerlendirmeye hazır ve açık görünmüyor ifadesini kullandı.
NATO Genel Sekreteri Mark Rutte Ankara'ya geliyor. Bu ziyaret Rutte'nin göreve geldikten sonraki ilk Ankara ziyareti olacak. NATO'dan yapılan yazılı açıklamada Rutte'nin Ankara ziyareti kapsamında Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le bir araya geleceği bildirildi. Açıklamada Rutte'nin Türk savunma sanayisi yetkilileriyle de görüşeceği, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş tesisleriyle Anıtkabir'i de ziyaret edeceği belirtildi. Başkan Erdoğan son olarak yedi Kasım'da Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi için gittiği Macaristan'da NATO Genel Sekreteri Rutte ile bir araya gelmiş, kabulde ise NATO'nun gündemindeki konular ele alınmıştı. Ayrıca yirmi üç Ekim'de telefonda Erdoğan'la görüşen Rutte, Başkan Erdoğan'a TUSAŞ'a yönelik terör saldırısı nedeniyle geçmiş olsun dileklerini ve dayanışma mesajlarını iletti. bir Ekim iki bin yirmi dörtte NATO Genel Sekreteri olarak göreve başlayan Rutte, bu görev için destek talep etmek üzere İstanbul'a gelerek Başkan Erdoğan'la görüşmüştü. İki ismin görüşmesinin ardından Türkiye, NATO üyelerine Rutte'yi destekleyeceğini aktarmıştı.
Irak'ta otuz yedi yıl aradan sonra Irak Kürt Bölgesel Yönetimi illeri dahil tüm ülkeyi kapsayan nüfus sayımıyla Kerkük'e yönelik gerçekleşen nüfus hareketliliğine ilişkin olarak Dışişleri Bakanlığı Türkmenlere destek mesajı verdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda Türkiye olarak Irak Türkmenlerinin yanında duruyor, hak ve menfaatlerini gözetiyoruz ifadelerini kullandı.
Irak'la aramızda dostluk köprüsü teşkil eden ve Kerkük'te yoğun bir nüfusa sahip olan Türkmen soydaşlarımızın huzur ve güvenlikleri bu ülkeyle ikili ilişkilerimizdeki temel önceliklerimizdendir. Irak'ta uzun yıllar sonra yapılmakta olan nüfus sayımı için I K B'deki Kürtlerin Kerkük'e yoğun şekilde intikallerine dair kamuoyuna da yansıyan gelişmeler yakından takip edilmiştir. Söz konusu nüfus sayımında etnik kökene dair veri toplanmamış olsa da yoğun nüfus hareketliliği Iraklı Türkmen ve Arap kesimleri haklı olarak endişeye sevk etmiştir.
Keçeli, Kerkük'ün demografik yapısıyla oynanmaması gerektiğini vurguladı.
Iraklı yetkili makamlarının son yüzyıldır sayısız katliam ve zulme maruz kalmış Türkmen soydaşlarımızın nüfus sayımı kapsamında yaşanan bu son gelişmeler nedeniyle bir kez daha mağdur edilmesine müsaade etmemesini bekliyoruz.
Kerkük'teki temel beklenti ve hassasiyetimiz vilayette tarih boyunca oluşan demografik yapıyla oynanmaması ve Kerkük halkının vilayetin asli bileşenlerinin üzerinde mutabık kaldığı biçimde yaşamaya devam etmesidir. Kamu binaları enerji tasarrufu yapacak. Yeni inşa edilecek on bin metrekare üzerindeki yapılara yeşil sertifika zorunlu tutulacak. Böylece Keban Barajı'nın bir ayda ürettiği elektriği kamu binaları altı yüz milyon kilowatt saatle bir yılda üretecek. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, dünya genelinde yaşanan çevresel sorunların giderilebilmesi, sürdürülebilir, yeşil ve her türlü afete dirençli binaların inşası için devreye girdi. Yeni dönemde enerji verimliliği yüksek ve daha dirençli binalar inşa etmeye karar veren bakanlık, İnşa edilecek binalarda bulunduğu yerin coğrafi ve iklim özelliklerini kullanacak, bunu yaparken de yeşil çevreye uyumlu olmaları için bir dizi kritere dikkat edecek. Yeşil bina ve yerleşme sertifika sistemi sayesinde gelişen teknolojilere uyumlu, enerji tasarrufu sağlayan binalar topluma kazandırılacak. Proje kapsamında iki bin yirmi altı yılından sonra inşa edilecek ve toplam alanı on bin metrekarenin üzerinde olan yeni kamu binalarının yeşil bina sertifikası sahibi olması zorunlu hale getirilecek. Böylece elli milyon kilograma eşdeğer karbondioksit azaltımı sağlanacak. Bu da sekiz dönüm orman yutağına eşdeğer olup maddi karşılığı ise yaklaşık sekiz yüz milyon Türk lirası olacak. Gayrimenkul sektörü de bu sürece dahil edilecek. Alım-satım kiralama işlemlerinde yeşil binaların daha avantajlı hale getirilmesine yönelik çalışmalar yapılacak. Müteahhitlerin yeşil bina yapmaları ve enerji kimlik belgesine sahip olmaları teşvik edilecek. Karayollarında kış hazırlıkları tamamlandı. Karayolları Genel Müdürlüğü ekipleri sürücü ve yolcuların trafik güvenliği için kışa hazırlandı. Ülke genelinde kış mevsiminde kar ve buzla etkin bir mücadele yürütülecek. Karayolları çalışmalarını on iki bin altı yüz otuz dört makine ve ekipmanla dört yüz elli iki kar mücadele merkezinde on üç bin iki yüz seksen üç personelle yürütecek. Karayollarında yedi gün yirmi dört saat esasına göre karla mücadele çalışmalarının sürdüğünü söyleyen Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, sürücüleri dikkatli olmaları hususunda uyardı. Uraloğlu, sürücülere araçlarını kışa hazırlamaları ve bakımlarını yaptırmaları noktasında tavsiyelerde bulundu. MİT yüz yıllık adlı çalışmayla tarihi belge ve fotoğrafları kamuoyunun erişimine açtı. MİT'in tarihine dair önemli detayların yer aldığı çalışma büyük ilgiyle karşılandı. Milli İstihbarat Teşkilatı yüz yıllık isimli başlıkla hem MİT'in tarihi hem de MİT'in bu tarihi süreçteki çalışmalarının yer aldığı görselleri internetten yayımladı. Belge ve fotoğrafların arasında Teşkilat-ı Mahsusa'nın ilk başkanı Süleyman Askeri Bey için Libya'da Molla Cemil ismiyle oluşturulan sahte kimlik ve yerel kıyafetli fotoğraflar dikkat çekti.
MİT'in yüz yıllık isimli sekmesinin altında Trablusgarp, Kafkas İslam Ordusu, Kutül Amare, Suriye ve Doğu Afrika bölümleri yer aldı. Bunlar arasında Mustafa Kemal'in Nuri Conker'le Trablusgarp cephesinde yakın istişarelerde bulunduğu fotoğraf ve Şeyh Sunusi tarafından hediye edilen yerel Trablusgarp kıyafetiyle çekilen fotoğrafı yer aldı. MİT'in erişime açtığı içeriklerin bir kısmı ise Kafkas İslam Ordusu'na ilişkin bilgi ve fotoğraflardan oluşuyor. Bu bölümde Kafkas İslam Ordusu'nun Osmanlı Devleti'nin Mart-Ağustos bin dokuz yüz on sekiz arasında kurduğu Doğu Ordular grubuna bağlı askeri birim olduğu ifade ediliyor. Ordunun Enver Paşa'nın isteğiyle kargaşa içinde bulunan Azerbaycan ve Dağıstan'ı Rus işgalinden kurtararak bağımsızlıklarını ilan etmelerine yardımcı olmak, Kafkasya'da bulunan askerlere eğitim ve silah desteği vermek amacıyla kurulduğu bilgisi yer alıyor. Enver Paşa'nın Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurucusu olduğu ifade edilen sitede, Enver Paşa'ya ait olanların yanı sıra Kafkas İslam Ordusu Kurmay Subayları, Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin Sağlık Bakanı Melik Aslanov'un da yer aldığı kareler sergileniyor.
Tunceli ve Ovacık Belediye Başkanları görevden alındı. Yerlerine görevlendirme yapıldı. Cumhuriyet Başsavcılığı Tunceli Belediye Başkanı Cevdet Konak ve Ovacık Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül hakkında terör örgütü propagandası yapma suçundan soruşturma başlattı. DEM Partili Konak'la C H P'li Sarıgül terör örgütüne üye olmak suçundan altı yıl üç ay hapis cezası aldı. İçişleri Bakanlığı her iki belediye başkanını görevden aldı. Kaymakam Hüseyin Şamil Sözen ise Ovacık Belediye Başkan Vekili oldu. Tunceli genelinde eylem ve etkinlik yapılması on gün süreyle yasaklandı. Güvenlik güçleri belediye binası çevresinde güvenlik önlemi aldı.
Deprem bölgesi için toplam yetmiş milyar liralık kredi desteği kullanıma sunuldu. yirmi bin iki yüz otuz dört kredi işlemiyle birlikte depremzedelerin yaraları sarılmaya çalışıldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı hazine destekli kefalet sistemini etkin şekilde kullanmaya devam ediyor. Öyle ki depremden etkilenen işletmelere hazine kefaletiyle otuz virgül beş milyar liralık kredi imkanı sağlandı. dokuz ayrı destek paketiyle harekete geçen bakanlık yetmiş milyar liralık kaynak ayırmıştı. Bu kaynağın elli dokuz milyar liralık kısmı depremzedelerin taleplerinin ardından kullandırıldı. Bölgedeki girişimcileri desteklemek için sürdürülen çalışmalarla birlikte iki yüz kırk yedi girişimciye dokuz yüz yirmi beş milyon liralık kaynak aktarıldı. Bu süreçte çiftçi ve esnaf da unutulmadı. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri aracılığıyla Ekim ayı itibarıyla sekiz yüz yetmiş dokuz bin üreticiye yaklaşık üç yüz elli altı milyar liralık hazine faiz destekli kredi kullandırıldı. Bu kredilerden doğan faizin ortalama yüzde yetmişi bakanlık tarafından karşılandı. Öte yandan tarımsal üretim faaliyetlerine yönelik olarak iki bin yirmi dörtte iki bin iki yüz dört üreticiye yaklaşık yedi milyar lira hazine kar payı destekli finansman sağlandı. Halkbank aracılığıyla söz konusu dönemde yüz doksan yedi bin esnaf ve sanatkara yaklaşık doksan altı milyar liralık hazine faiz destekli kredi sağlandı.
Afet bölgesindeki hastaneler iki bin yirmi beşin ilk ayında hizmete giriyor. altı Şubat depremlerinin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta hastanelerde büyük hasar gördü. Afet bölgesinde sağlık hizmetlerinin aksamaması için dört yüz yataklı acil durum hastanesi, yüz yirmi yataklı Türkoğlu Devlet Hastanesi ve elli yataklı Nurhak Devlet Hastanesi inşa edildi. iki bin yirmi beşte açılacak hastaneler sağlık sektöründeki son teknolojik gelişmelere uygun ekipmanlarla donatılacak. Bölgede sağlık alanındaki yeni projelerin inşaatı da sürüyor. Ayrıca altı yüz yataklı Ferhuş Sağlık Kompleksi'nin de iki bin yirmi beş yılı içinde hizmete açılması öngörülüyor. Yetkisiz çakar ve tepe lambası kullananlara verilecek ceza doksan altı bin liraya çıkarıldı. iki bin yirmi dörtte on bin dört yüz kırk dört sürücüye çakar cezası kesildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Meclis Genel Kurulu'nda yasalaşan yetkisiz çakar kullanımına ve ateşli silahlara yönelik cezaların artırılmasını da içeren kanun teklifine ilişkin sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Sahte çakar kullanan ve usulsüz olarak trafikte üstünlük kurmaya çalışan kişilere asla müsaade etmeyeceklerine vurgu yaptı. Bakan Yerlikaya, bir Ocak otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında emniyet ve jandarma trafik ekipleri tarafından ışıklı ya da sesli uyarı işareti bulunan cihazları mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanan toplam on bin dört yüz kırk dört sürücüye de işlem yapıldığını duyurdu. Bu çerçevede cezaya tabi tutulan söz konusu kişiler sürücü belgelerini otuz gün süreyle geri alabilecek. Araçlarsa otuz gün süreyle trafikten men edilecek. Gümrükte gönderiniz var, gönderiniz gümrükte takıldı şeklinde gelen mesajlara dikkat. Ticaret Bakanlığı yurt dışından hızlı kargo adı altında yapılan dolandırıcılık faaliyetlerine karşı uyardı. Hızlı posta işlemlerinde hesap numarası üzerinden ödeme talep edilmediği aktarıldı. Son zamanlarda yurt dışından Türkiye'ye gelen hızlı kargo gönderilerinde dolandırıcılık faaliyetleri görüldü. Dolandırıcılar tarafından e-posta veya mesaj üzerinden müşterilere gümrükte gönderiniz var, gönderiniz gümrükte takıldı gibi mesajlar gönderildi. Ticaret Bakanlığı gelen bu tarz bildirimlerin teyit edilmesinin önem taşıdığına dikkat çekti. Bakanlığın vatandaşlara e-posta, telefon araması ya da mesaj yoluyla bir bildirimde bulunmadığının altı çizildi. Herhangi bir hesap numarası ya da web sitesi linki yoluyla ödeme talep edilmediği kaydedildi. Bakanlık tarafından dolandırıcılığa karşı bildirim formatı oluşturuldu. Buna göre kargo firmalarına ait iletişim bilgileri bakanlığın resmi web sayfasında duyurulacak. Vatandaşlara yapılan bildirimlerin ilgili hızlı kargo firması ya da posta idaresinin kurumsal e-posta adresi veya telefon numarasından yapılıp yapılmadığı kontrol edilebilecek.
Sahaya indi, hakeme yumruk attı. M K Y Ankaragücü eski başkanı Faruk Koca'nın yargılandığı davada gerekçeli karar açıklandı. Hakem Halil Umut Meler'i yumruklayan eski Ankaragücü Başkanı Faruk Koca dört yıl yedi ay on iki gün hapis cezası aldı. Ankara Batı üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi kararının gerekçesini de açıkladı. Olay geçtiğimiz sezon bir bir tamamlanan Ankaragücü Çaykur Rizespor müsabakası sonrası yaşanmıştı. Koca savunmasında hakemin kararlarından ötürü sinirlendiğini iddia etmiş, haksız tahrik indirimi istemişti. Talebi kabul görmedi. Mahkeme gerekçeli kararında hakemin görevi sırasında verdiği kararların haksız tahrik sayılamayacağını belirtti. Saldırı sonrası Meler'in yüzünde kemik kırığı oluşmuştu. Üç gün hastanede tedavi gördü. Kulüp başkanı Koca ise cezaevine gönderildi. on beş gün içeride kaldıktan sonra serbest kaldı. Koca hapis cezalarını kasten yaralama, tehdit ve spora şiddet suçlarından aldı. Koca yumruk atarken yanında üç kişi daha bulunuyordu. Sanıklardan Şahin Yunus Şahin, Kenan Çelikkaya ve Osman Erkam Can da çeşitli oranlarda hapis cezaları aldı. Mahkeme tüm sanıklar için spor kulüplerinde ve müsabakalarda görev yasağı getirdi. Ayrıca spor müsabakalarını seyirden men cezası uyguladı.
İsrail vuruyor. Lübnan'dan dumanlar yükseliyor. İsrail savaş uçaklarının beş füzeyle hedef aldığı El Meymun sokağındaki sekiz katlı bir bina saniyeler içinde yerle bir oldu. Saldırıda çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Saldırıların yoğunlaştığı Dahiye bölgesinden de peş peşe patlama sesleri yükseldi. Lübnan'ın güneyindeki Sur'un kıyı şeridinde motosikletli iki balıkçı da İsrail dronları tarafından hedef alındı. Balıkçılardan biri olay yerinde hayatını kaybetti. Diğeri ise yaralı olarak kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Hizbullah da İsrail'in saldırılarına karşılık vermeye devam ediyor. İsrail'in kuzeyinde bir dizi roket ateşlendi. Atılan roketlerin bir kısmı Demir Kubbe tarafından imha edildi. Roketlerin bir kısmı ise Kiryat Ata şehrindeki sanayi bölgesiyle Hayfa'da yer alan El Karyut bölgesine düştü. Roketlerin isabet ettiği noktalarda ciddi yıkım meydana geldi. İsrail'in saldırılarında Lübnan'da hayatını kaybedenlerin sayısı üç bin altı yüzü geçti.
Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren İsrail her gün hem Gazze'de hem de Lübnan'da onlarca insanı katlediyor. Dünyanın gözü önündeki soykırımı sansürleyen İsrail basınında dikkat çeken bir haber yer aldı. Yediot Ahronot gazetesi son aylarda İsrail'in Gazze ve Lübnan'daki saldırılarında uzun süre görev alıp binlerce insanı katleden İsrail askerlerinin psikolojisinin bozulduğunu ve intihar ettiklerini yazdı. Gazeteye göre en az altı asker yaşamına son verdi. Ancak bu sayı gerçekte çok daha fazla.
İsrail ordusu intihar eden askerlerin sayısını paylaşmayı ise reddediyor. Ancak İsrail tüm bu yaşananlara rağmen katliamlarla sınırlı kalmıyor. İşgal ettiği bölgelere yerleşmek, ülkelerin tarihini çalmak için de gizlice hareket ediyor. İsrail'in kamu yayıncısı Kan, faşist yasa dışı yerleşimci lideri Daniela Weiss'in olası Yahudi yerleşimleri için bölgeyi incelemek üzere askerlerin yardımıyla Gazze'ye girdiğini açıkladı. Habere göre İsrail askerleri de Weiss'in geçtiğimiz hafta Gazze şeridine girmesine yardım etti. Beraberindeki işgalcilerle birlikte Gazze sınırını geçen Weiss'e İsrail askerleri bir araç verdi. Böylece Gazze'nin daha iç bölgelerine girebilen Weiss, yine askerlerin yardımıyla Gazze'den kolaylıkla çıkabildi. İsrail ordusuna göre üst düzey yetkililerin bu olaydan haberi yoktu. Ancak İsrail basınına konuşan Weiss, Yahudilerin Gazze'ye yerleşmesi için Gazze'deki İsrail askerlerinin varlığını kullanacaklarını söyledi. Ve Lübnan, İsrail aylardır uluslararası hukuka aykırı olarak bombardımana tabi tuttuğu Lübnan'da güney sınırında Hizbullah'la çatışmalar sürüyor. yirmi Kasım'da İsrail-Lübnan sınırındaki operasyon bölgesinde İsrailli tarihçi ve arkeolog Zev Erlich Hizbullah'ın saldırılarında öldürüldü. Herkes bir tarihçinin neden operasyon bölgesinde olduğunu sorgularken cevap Lübnan Kültür Bakanı'ndan geldi. Buna göre ülkenin güneyindeki tarihi Sur şehri yakınlarında öldürülen İsrailli tarihçi Erlich, Lübnan'a ait tarihi eserleri yağmalamak için bölgedeydi. Lübnan Kültür Bakanı Murtaza, İsrail sadece Filistin'in toprakları, tarihi ve mirasının işgaliyle yetinmeyecek. Aynı zamanda Lübnan'ın topraklarını, tarihini ve mirasını da işgal etmeye çalışacak ifadesini kullandı.
İngiltere'de fırtına alarmı verildi. Uçuşlar iptal edildi. Çok sayıda tehlikeli olayın meydana gelebileceği konusunda uyarı yapıldı. İngiltere, hızı saatte yüz on kilometreye ulaşacak Bert fırtınasının etkisine girecek. Hükümet halka üç günlük yiyecek ve su depolaması için çağrı yaptı. Fırtına hem yoğun kar hem de şiddetli sağanak getirecek. İngiliz Meteoroloji Ofisi ülke genelinde sekiz hava uyarısı yayınladı. Bunlardan biri turuncu kodlu ciddi bir uyarı. Havalimanı pistleri kapatıldı. Uçuşlar iptal edildi. Elektrik kesintileri olabileceği aktarıldı. Özellikle kırsal bölgede yaşayanların ulaşım problemi yaşayabileceği ifade edildi. Fırtınadan en çok İskoçya ve Kuzey İngiltere'nin etkileneceği tahmin ediliyor. Yağacak karın kırk santimetre yükseklikte olması bekleniyor.
Avusturya vetoyu kaldırdı. Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e tam katılımı önünde engel kalmadı. Avrupa Birliği dönem başkanı Macaristan'ın başkenti Budapeşte kritik bir karara sahne oldu.
Avusturya İçişleri Bakanı, Romanya ve Bulgaristan'ın Avrupa Birliği içinde serbest dolaşımı düzenleyen Schengen bölgesine pasaportsuz katılımı konusundaki vetosunu kaldırdığını açıkladı. Karar, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Avrupa Parlamentosu Başkanı Roberta Metsola tarafından da olumlu karşılandı. Resmi açıklamadan önce bu yılın başında deniz ve hava sınırlarındaki pasaport kontrolleri kalıcı olarak kaldırılmıştı. Avusturya, Romanya ve Bulgaristan arasında imzalanan anlaşmayla birlikte Schengen'e üyelikteki son engel olan kara sınırlarındaki kontrollerin kaldırılması bekleniyor. Romanya ve Bulgaristan'ın dört yüz elli milyon nüfusu ve üye devletlerin büyük çoğunluğunu kapsayan Schengen bölgesinin dışında bırakılması iki ülke ile Avusturya arasında sürekli bir tartışma konusuydu. Avusturya, düzensiz göçmenlerin Schengen bölgesine Bulgaristan ve Romanya üzerinden geldiğini öne sürüyor, bölgede daha fazla genişleme istemiyordu. Romanya ve Bulgaristan ise Avusturya'nın bu iddiasına karşı çıkıyordu.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.